Vay be.
Bizden habersiz Abant'a gittiniz öyle mi?
Bugün kızlar evi olsun, erkekler evi olsun kimsenin haberi yoktu. Aycan'a bir sürpriz yapmak istedim. Kızımızı da beraber yanımızda Abant'a geldik. Aycan anlatsın bugün neler yaşadığını.
Aycan parmaklarını göster.
Aa yok, sizinkinin aynısını yapmayalım dedik.
Biz Abant'a gitmedik ki güzelim.
Gamzeciğim, önce aşkım siz... Aa bu arada önce hepinize şunu söyleyeceğim gençler, keyfimiz gayet yerinde. Öyle başımız ağrımıyor. Dedikodu yapmadık, gezdik.
Siz yılın en dedikoducu çifti seçildiniz ve dedikodu yapmadınız öyle mi?
Valla birer birer hepinizi güzel güzel andık.
Yok.
Aycan varken dedikodu
Eminiz çok güzel anmışsınızdır.
Burada atlara seni anlattık Berker. Canım kardeşim benim canımı sıkma dedik.
Eyvallah, eyvallah.
Artistlere gerek yok, artistlere gerek yok dedik. Gamze'yi andım. Ben Gamze'yi çok andım. Bebeğimi bir senin yüzünden tabu soğuğa getirdim. Eğer hasta olursa senin yüzünden.
Hayır bir şey olmaz. Ben bakarım ona hasta olursa.
Çocuğu senden kaçırsın diye kızı Abantlara götürmüş.
Vallahi arkadaşlar çok sürpriz oldu Kısmetse Olur evinde. Yatlar, katlar, beşi bir yerdeler. Şimdi ilk defa böyle bir canlı yayınla karşı karşıyayız. Bu da bize nasip oldu. O yüzden bunun mutluluğunu da yaşıyoruz. Dilerdik ki gündüz vaktiyle burada canlı yayına bağlanalım. Çünkü inanılmaz eşsiz bir manzaradayız şu an.
Efsane bir manzara.
Bunun da heyecanını yaşıyoruz. O yüzden sizinle bunları paylaşmak istedik.
Şimdi ayıptır söylemesi, nasıl bir manzara var biliyor musunuz?
Ay şu an sizi çok kıskandım ya.
Ya böyle bir karlar yağıyor, arkada beyaz atlar yani.
Ya.
Ay çok güzel.
Unutmayın balık.
Şok olduk gördüğümüz zaman, şaşırdık. Bolu'da olmalarına şaşırdık. Mutlulardı. Biz de zaten bu mutluluğu bu evde görmek çok istiyorduk. Bir kez daha Onur kendinden emin bir şekilde Aycan'a gene güzel bir jestini yaptı. Kendisini de tebrik ediyorum burada.
Şok olacaksınız.
Ellerini göster.
Yüzük mü gelecek?
Arkadaşlar Abant'ta olup da tabii ki sizi karla buluşturmamak olmazdı. Ayağımıza karı getirdim.
At.
Görüyorsunuz.
Ya inanmıyorum çok güzel.
Arkadaşlar biz bugün böyle eğlendik. Böyle karla eğlendik işte. Evet aşkım. Aşkım. İşte ben sürpriz yaparsam böyle yaparım.
Ay çok fenasınız. Al işte sana.
Bunlar ayrılıp gelirler.
Göle.
Bu işin, Aycan bu işin sonu kötüye gidiyor. Kardeşim.
Kendime de atarım. Tamam mı? Onu attım kardan, bir tane de kendime atıyorum. Sağlıcakla kalın. Aşkla kalın. Sizi seviyoruz.
Aycan kavga etmeyin kardeşim.
Sizi seviyoruz sizi. Seviyoruz.
Ya çok
Çok eğlenin, çok eğlenin.
Geçen hafta Adnan ve Didem Kartepe'ye gitmişlerdi. Bu hafta da Aycan ve Onur'un Abant'a gittiğini gördük. Bununla bu iki çift arasında bir rekabet var ama bakalım göreceğiz ilerleyen günlerde. Bunu da en samimi bir şekilde ben dile getireceğim.
Gidince anlıyorum, her şeyini özlüyorum.